Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek konumuza geçiş yapayım. Bugün sizlere kahve bitkisinin saksı değişimini göstereceğim. Fakat bundan önce kısaca bitkimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Kahve bitkisi dokuz on metreye kadar büyüyebiliyor ve yirmi beş ile yüz arasında farklı türde kahve ağacı var. Günümüzde ticari amaçla üretilen çekirdekler iki farklı tür ağaçtan elde ediliyor. Ticari üretimin yaklaşık yüzde yetmişini Coffee Arabica çekirdekleri oluşturuyor. Yani şu an elimizde bulunan tür. Geri kalan yüzde otuzluk kısmını Coffee Canephora türü oluşturuyor diyerek saksı değişimime geçelim. Bitkim için böyle bir saksı tercih ettim. Sizler de orta boy ya da daha küçük boy saksı tercih edebilirsiniz. Saksı seçerken altının delik olmasına özellikle dikkat edelim. Örneğin salça kutularından ya da plastik şişelerden saksı yaptıysanız mutlaka altını delerek saksınızı kullanın. Ve süs bitkilerinde suyun direne olabilmesi için saksıya toprak doldurmadan önce küçük taşlar koymanızı tavsiye ederim. Şu şekilde gördüğünüz gibi taşlar var elimde. Bunları saksıya dolduruyorum. Şimdi de toprağımı dolduruyorum. Evet, toprağımızı doldurduk. Şimdi bitkimizi yerleştireceğiz. Bitkimizi hafifçe tutarak çekiyoruz. Zaten hemen geliyor. Ve toprağımızı yer açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz daha açabiliriz. Ve top bitkimizi yerleştiriyoruz. Biraz bastırıyoruz. Ve toprağımızı eşit bir şekilde yayıyoruz. Şimdi bitkimize can suyumuzu veriyoruz. Bitkilere su verirken böyle bir anda değil de yavaş yavaş çekmesini bekledikten sonra tekrar biraz daha su vererek sulama yaparsak daha iyi olur. Çektikçe bu şekilde su veriyoruz. Can suyumuzu verdik. Şimdi bitkimizin bakımı hakkında kısaca bilgiler vereyim. Kahve bitkisi aydınlık ve dolaylı güneş ışınlarını sever ve doğru bakım yapıldığında üç beş sene içerisinde çiçek açabilir.
Çiçekleri açtıktan iki üç gün sonra solmaya başlar ve eğer döllenebilirse meyve verir. on derecenin altındaki sıcaklıklar bitki gelişimi için uygun değildir. İdeal sıcaklık isteği on beş ile yirmi altı derecedir. Genel olarak evlerimizde sıcaklık on sekiz derecenin altına düşmez. Bu sebeple kahve bitkisi evlerimizde rahatlıkla yetişebilir. Ayrıca kahve bitkisi her zaman yeşil kalır, yaprak dökmez. Kahve bitkilerinin toprağı nemli tutulmalıdır. Bu nedenle düzenli olarak sulama yapılması gerekir. Gün aşırı fısfıs yardımıyla toprağını nemlendirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.